Allah'ın adıyla. Tüm övgüler Allah'a, salat ve selam Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya olsun. Şibli rahmetullahi aleyhi der ki, Allah ile ünsiyet kurmak istersen nefsinle yoldaşlığı kes. Eğer vuslatın tadını tatmış olsaydınız, ayrılığın ne kadar acı olduğunu anlardınız. Şibli'yi vefatından sonra rüyada gördüler. Rabbin sana ne muamele etti diye sordular. O da şöyle cevap verdi. Allah Celle ve Ala bana sordu. Ey Ebu Bekir, seni niçin bağışladığımı biliyor musun? Ben salih amelimden dolayı dedim. Allahu Teala hayır dedi. İbadetimdeki ihlastan dedim. Yine hayır dedi. Haccım, orucum, namazımdan dolayı dedim. Hayır dedi. Ben öyle ise nedir ya Rabbi dedim. Allah Celle ve Ala şöyle buyurdu. Hatırla, bir gün Bağdat'ın caddelerinde yürürken şiddetli soğuktan büzülmüş, bir kenara çekilmiş ve soğuğun şiddetinden zayıf düşen küçücük bir kedi buldun. Ona acıdığın için alıp üzerindeki abanın altına soktun. Ben de evet ya Rabbi öyle yaptım dedim. Allah Celle ve Ala buyurdu ki, sen o kediye merhamet ettiğin için ben de sana merhamet ettim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.